Merhaba, ben önce bu işten bahsetmek istiyorum biraz. Bu iş önce şeydi, one man show'du. Yani bir kişi üzerinden gidilecekti. Audition'sız geldim zaten ben. Tek kişilik bir gösteri olacaktı. Daha sonra benim tercihimdi yani. İçerideki arkadaşların hepsi. Ben önerdim yani onları. Benim sayemde geldiler buraya. Ee, o yüzden bu doğaçlama grup sekiz kişilik bir ekipten oluştu. Yoksa tek kişiydi yani. Her şeyi ben yapacaktım. Sunucu da bendim. Ünlü konuk da bendim. Hepsi ben olacaktım yani.
Ben o Aydın'ın var ya.
Aydın sıhhi tesisatçıydı normalde. Yani aldırma imkanı yok. Beni aradı, abi dedi bir iş güç var mı? Bir yerden beni de bir şeylere böyle bir sokar mısın dedi. Böyle tipler mipler yapıyor <laughs> falan yapınca eğlenceli diye aldık içeri yani.
One Man Show mu?
Biz şekil yapmayız, biz yaparız şekil olur. Çıktık, Aydın'a karar vermişti yöneticilerimiz. iki üç bir şey söyledik, dediler ki senle yapalım. Biz dedik ki ekip yoksa biz de yokuz. Sonra yanıma yedi kişi daha buldular, devam ettik.
Şimdi onun öyle bir projesi var. Öyle yaptığı, evde böyle kanepede bayağı çektiği. YouTube'da yayınlamaya çalıştı ama maalesef başarılı olamadı. Sanırım o hala oranın hayal dünyasında kalmış. Yazık canım.